Bu adam kanyonun karşı tarafına baktığında yaklaşık 1 kilometre ötede duran bir kadın gördü. Bu kadar uzaklığa rağmen silüeti son derece etkileyiciydi. İçgüdüsel olarak merakla onu biraz daha izlemek isteyen adam, kadının birden ona döndüğünü fark etti. Güzelliği o kadar etkileyiciydi ki bir an nefesi kesildi. Ancak geçmişte aldığı uyarıyı hatırlayarak bakışlarını hızla kaçırdı. Görevi sırasında karşı taraftakilerle iletişim kurmaması gerektiği açıkça belirtilmişti. Adam, kanyon kenarında izole edilmiş yüksek güvenlikli bir gözetleme kulesindeydi. Etrafı her 600 metrede bir yerleştirilmiş otomatik silah sistemleri, kilometre başı uydu antenleri ve her 10 metrede bir kurulu devasa mayınlarla çevriliydi. Dışarıdan bakıldığında bir savunma sistemi gibi görünse de aslında bu yapı içeriden bir şeyin kaçmasını engellemek için tasarlanmış gibiydi. Önceki görevli bu yerin basit bir bakım noktası olduğunu söylemişti. Her gün yapılması gereken tek şey ekipmanları kontrol edip mühimmatları yenilemekti. Ancak adam bu kadar büyük önlemlerin neden alındığını anlamıyordu. Göreve getirilmeden önce uyutulmuş ve bu kuleye bırakılmıştı. Asıl amacını hala bilmiyordu. Fakat eski görevlinin şu cümlesi zihninden hiç çıkmıyordu. Burada birini içeri almak için değil, içeridekini dışarı bırakmamak için varsın. Zaman geçtikçe yalnızlığı ağırlaştı ve sonunda dürbünleri karşı kuleye çevirdi. Gözüne çarpan detay, orada bekçilik yapan kişinin bir kadın olduğuydu. Üstelik o da onu izliyordu. Kadın elindeki deftere yazdığı cümleleri göstererek iletişim kurmak istedi. Sorduğu ilk şey ise adını sormak oldu. Adam önce yanıt vermedi ama kadın o gün doğum günü olduğunu yazınca adam dayanamayıp hafifçe gülümsedi. Cevap olarak bir kadeh kaldırarak uzaktan doğum gününü kutladı. Aralarındaki sessiz bağ bir anda sıcak bir dostluğa dönüştü. Kadın eski bir plak çıkararak müzik çalmaya başladı. Tam o sırada kamyonun alt kısmında beklenmedik bir hareketlenme yaşandı. Adam hemen tüfeğine uzandı ve aşağıya doğru baktığında şimdiye dek hiç görmediği kadar dehşet verici bir şeye tanıklık etti. İzlediğinizde sınırlar, görevler ve duygular arasındaki çizgilerin nasıl bulanıklaştığını size unutturacak, The Gorge kesinlikle kaçırılmaması gereken bir yapım.